Okula gidiyor musun sen? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Beşinci sınıfa gidiyorsun. Şimdi ben senden bu suyu alacağım. Ama benim hiç bozuk param yok. Çok da susadım.
Benden olsun.
Senden olsun. O zaman
Hangi okula gidiyorsun?
Kraliçe.
Annen baban yaşıyor mu kızım? İkisi de sağ. Çalışmıyorlar mı, seni çalıştırmıyorlar? Baban çalışmıyor mu? Neden? İş mi yok?
ha? Bu da benden olsun, olur mu? Bir aç bakalım beğenecek misin?
Suyu al elinden, suyu ver bana.
Ver bana.
Ne oldu?
Aç bakalım beğenecek misin? Ne olduğunu biliyor musun onun? Tablet.
Teşekkür ederim.
Maskeni tak ama, tamam mı? Maskesiz gezme.
Ebe ekliyorum.
Hı hı. Daha önce neyle giriyordun?
Ebe'yi açıyorum.
Daha önce neyle giriyordun?
Babamın telefonu.
Babanın telefonu. Artık bununla girebilirsin.